Eğer Matrix'ten çıkmak istiyor ve hayatın boyunca kendin için, hayallerin için çalışmak istiyorsan bu video sana nasıl A'dan Z'ye ulaşacağını adım adım anlatacağım video. Her şey tamamen ve tamamen benim yaşadığım, öğrendiğim tecrübelerden kaynaklı nasıl başarılar aldığımı, nasıl hangi yollarda zarar ettiğimi ve her şeyden de önemlisi hayatı nasıl akışına bırakarak istediğim her şeye sahip olduğumu bu videoda anlatacağım. Bu bir meditasyon videosu değil. Bu bir motivasyon videosu kesinlikle değil. Bu istediğiniz şeyleri hayatınızı nasıl üç tane kaleme yazıya bir şeyler yazarak hayatınıza çekebileceğiniz bir video da değil. Bu tamamen benim kendi hayatımdan yaşayarak öğrendiğim ve öğrendiğiniz takdirde de sizin de hayatınızı bir anda kıştan yaza, çalışma hayatından bir anda tatil hayatına kadar geçirecek. Çünkü ben son beş senemi dolu dolu her gün eğlenerek ve istediğim yerde istediğim şeylere giderek ve bu benim için gerçekten çok zor bir şey olduğunu düşünüyordum. Ta ki bu formülü öğrenene kadar. Yorumlarda ücretsiz olarak eğitime katılmak istiyorsan da sana vereceğim yorumdaki affiliate marketing yazısını yazdığındaki linkten kayıt olabilirsin. Hazırsanız videoya başlayalım. Şöyle çalışmak çok güzel. Önce bunu anlatayım. Böyle geliyorsunuz e, güzel güzel yerlere tadını çıkartarak hem çalışıyorsunuz hem eğleniyorsunuz hem de arka tarafta binlerce poundluk satış yapıyorsunuz ve bunun için bir şeye dokunmanız bile gerek. Şimdi arkadaşlar ben bu ticaret hayatında e, telefon satıcılığıyla yıllar önce on yedi yaşımda e, bir işe başladım. Türkiye'de çok zor zamanlarda çok güzel eğitimler aldım ve çok profesyonel kişilerin yardımıyla e, şansım da ve inancım da yaver gittiğine inanarak yurt dışına çıkma ve kendi işimi yurt dışında büyütme şansına sahip oldum. yirmili yaşlarımda kendi işimi Avrupa'da tüm Avrupa'ya satışını da sağlıyordum. yirmi iki yirmi üçlü yaşlarımda yirmi beşe doğru da yurt dışından İngiltere'ye geçtiğim dönemde de bunu tüm dünyaya yapabilmeyi başardım. Ve hep şunu düşündüm. Ya bende o kadar çok para yoktu o zamanlar. Nasıl yaptım bu kadar çılgınlığı? Yani şu an bile bazen düşünürken, yaparken hani gerçekten yapmalı mıyım dediğim şeyler aslında her şeyin parayla alakalı olmadığını tamamen ve tamamen yıllar önce yazmış olduğum defterin içindeki notların bugün hayatımda her şeyin kendiliğinden olduğunu fark ettiğimde başladı. O yüzden size bir Matrix'te yaşıyoruz diyor. Uzun zamandan beri ben C I A'nin yazmış olduğu makaleleri araştırmaktayım. Hem yapay zekanın desteği gelmesiyle çok daha hızlı bir şekilde analiz edebiliyor, raporlara sahip olabiliyorum. Ne anlama geliyor? C I A'nin insanüstü, yani olağanüstü bir insan yaratma için uzun zamandan beri çalışmaları var ve bu kaynakların belirli kısımlarını da internet ortamında paylaşıyorlar. Çünkü arka tarafta insanlar da bunu bilmek istiyor. Ve araştırmalara baktığımda insanların E, titreşim enerjisiyle istediği frekansa kendisini kodlayabileceğini söylüyorlar ve bunu da bayağı bir kez başarmışlar. Hatta bunun bazı yasalarını, yani maddelerini toptan gizlemişler sevgili arkadaşlar, paylaşmamak için ve herhalde aradan yirmi yıl geçtikten sonra halkın baskısına dayanamayınca da bu maddeyi tekrar geri koyuyorlar. Kayboldu diyorlar ama bir şekilde geri geliyor. Her neyse, bu tabii ki arka tarafta e, ben yıllardan beri hem e, öğrenme isteğimin olduğu hem de gerçekten hayatımda da böyle tuhaf, astral seyahat ve diğer böyle şeyleri hep sürekli olarak hem rüyasal olarak hem de ilginç bir şekilde e, ruhani tecrübelerle elde ettiğim için bir şeyleri anlamam gerektiğinin farkına vardım ve bu bir uyanıştı. Ne demek istiyorum bu? Size anlatmaya çalıştığım şey, ben yıllar boyunca yaptığım bütün işlere baktığımda on saat, on beş saat gece boyunca çalışmaları, sabaha kadar kodlar yazmalar, eğitimler çekmeler, onu yapmalar, bunu yapmalar, bunlar güzel şeyler. Sevdiğiniz şeyse ne kadar mutlu. Sizin de vardır elbet. Fakat asıl beni zengin eden ve özgür kılan şeyin aslında bunlar olmadığını fark. Aslında insanın ee, belirli bir boyuta ulaşması gerekiyor zenginliği anlayabilmesi için ve o boyuta geldikten sonra artık ne kadar para kazanırsınız da çok da bir şey olmuyor. Yani şunu demeye çalışıyorum, belirli bir boyuta geldiğinizde kazandığınız paranın devamı aslında sizi ruhen ve hissiyat derler ya, köşeye döndük. Harbiden bu olayı yaşadığınızda şöyle bir durum oluyor. Her şeyi boş veriyorsunuz. Bugüne kadar değer verdiğiniz çoğu şeyi boş veriyorsunuz en azından. İşte yok benim işe gitmem lazım, yok şunu yapmam lazım, yok çok çalışmam lazım. Bir anda hepsinden vazgeçiyorsunuz. Çünkü artık yapmanız için, e, para için çoğunuz yapıyorsa en azından bir mana kalmıyor. Zaten paranız var. Parası olan bir insan niye çalışsın? Teknik olarak böyle düşünüyorsunuz. Çoğu da doğru. E, yanlış olan ya da eksik olduğunu düşündüğüm nokta, sevdiğiniz işi yapmadığınız için böyle düşünüyorsunuz. Sevdiğiniz işi yapsanız e, hiçbir zaman, yani ben her zaman herkese söylüyorum. Benim yıllar öncesinde bu işleri yaparken hiç param da yoktu yani. Yani yapıyordum, kazanıyordum. Kendimi, hayatımı idame ediyordum. Ailemin hayatını yetiyordu. Fakat işler bir saatten sonra büyüyüp e, ileri boyutlara geldiğinde ve herhalde sistem bunun farkına vardığında sürekli olarak bana her yerden e, fırsatlar, paralar, yatırımcılar, iş teklifleri ve güzel güzel e, parayla ve diğer sosyal şeylerle ulaşabileceğim imkanlar sağladım. Ne anlatmaya çalışıyorum size? Sevgili arkadaşlar, bu C I A'nin ultra insan, yani ultra human ya da neyse adlandırdıkları şey, süper insan diyelim biz ona. Projelerindeki şeyler aslında çoğu basit temellere dayansa da olayı gerçekten böyle değiştiren bir noktaya geliyor. Bugüne kadar geçmiş insanların hayatına baktığımızda işte The Secret, Rich Dad, Poor Dad ya da işte arka tarafta Düşün ve Zengin Ol, e, Napoleon Hill'in yazmış olduğu Babylon the Richest Man, Babylon'un en zengin insanı, e, adamı e, gibi gibi böyle kitapların aslında bütün felsefelerinin arka tarafta Silva metodu, eğer daha duymadıysanız kesinlikle araştırın. Jose Silva'nın yapmış olduğu eski bir radyo tamircisinin insanoğlunun çocuklarını ilk başta frekansa çekerek başarılı ve zengin olmasını sağlıyor. Sayısal loto oynuyorlar. Gerçekten tutuyor mu insanlar inansın diye ve yedi kere sayısal lotoyu tutturabiliyorlar. Bu kadar gerçekçi bir şey çünkü. Hani Yaptık ve biz bunu çözdük diyorlar. Arka tarafta Silva metodu, arka tarafta baktığınız zaman Jose Silva'nın getirmiş olduğu diğer yeniler, arka tarafta diğer düşündüğünüz zaman sistemin size vereceği bu alfa, beta ya da teta nasıl adlandırıyorsanız ee, C I A projesinin frekansı. Arka tarafta düşüncenin gücü ve ben özellikle bu alanlarda kesinlikle e, Joe Dispenza ya da eğer seviyorsanız bu tarz e, hem doktor alanında hem de insanları araştırmış e, Bruce e, kesinlikle izleyin, dinleyin, mükemmel bir insan. Şimdi Tony Robinson da bunlardan bir tanesi. Bunların hepsini ben okudum, araştırdım, yıllardan beri eğitimlerine katıldım, kendi hayatımda tecrübe ettim ve size her şeyi bir tarafta bırakarak şunu söylüyorum. İstediğiniz kadar para kazanabileceğiniz gerçeğini ben kendi hayatımda gördüm. Hatta kitabını da yazdım. beş sentten milyon dolara. Okumak isteyen varsa okusun. Orada gerçekten cebimde hiç para yokken üç yıl gibi bir süre içerisinde nasıl milyon dolarlara ulaştığımı adım adım yaptığım bütün iş modellerine kadar da yazdım. Niye anlattım ve de niye söyledim? Çünkü o kitabı ben kendime söz verdiğim için yazdım. İnsanlara hava olsun diye değil. Ben kendime Allah'ım dedim. Bu durumdan ben bir şekilde çıkarsam bunun kitabını yazmak istiyorum. İnsanlara da öğretmek istiyorum. Çünkü benim için çok büyük bir vizyon. Ve gerçekten de öyle oldu. Ben o boyuta geldiğimde bunu yapma görevinde ve zorunluluğunda hissettim kendimi ve isteyerek de yaptım. Şimdi ömrümün sonuna kadar başkası için çalışmama gerek kalmadan inandığım şeyi yapmaya devam edebilirim. O süreci ortadan çıkardım. Çoğu insan yirmilerinde bu sisteme girmesiyle altmışlarında çıkması bir oluyor. kırk yıllık yaşantı nasıl geçtiğini anlamadan bir anda başkalarının öğrettiği sistemle yaşıyorlar ve çoğumuzda ne yazık ki böyle. Çok bazı şanslı insanlarımız ya da bazıları kendine inanan e, insanlar bu sistemin içerisine girmek istemediği için kendi başına yol arıyorlar. Bu da benler, ben de onlardan bir tanesiyim. Çok genç yaşlarda evlendim, yurt dışına çıktım. Çünkü hayallerim vardı ve hayallerime giden yoldaki her şeyi yapmak durumundaydım. Doğru yanlış diye tartışmıyorum ama bu videoyu izliyorsunuz ve gerçekten hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız her şeyi bir tarafa bırakıp sadece şuna odaklanın. O anı yaşayıp o çığlığı, o hareketi, o duyguyu, o düşünceyi, o mutluluğu bir anda kendinizde bir anlık bile olsa yaşayın. Onu absorbe edin içinizde. Düşünsenize bir anda sayısal loto tutturuyorsunuz. Diyelim bir milyon kazanıyorsunuz. Şu an bu olay oluyor. Nasıl bir heyecana kapılırdınız? Nasıl bir e, mutluluğa bürünürdünüz? Nasıl bir tepki olurdu? Zıplar mıydınız? Koşar mıydınız? Bir anda ne yapacağınızı şaşırmaz, çığlık mı atardınız? Şimdi diyorsunuz ki bunu niye bana söylüyorsunuz? Bakın o kadar şeyden öğrendiğim tek şey şu. Ben astral seyahatler yaptım. O kadar şeylere girdim, çıktım ister istemez. Ee, ruhani boyutlarda çok farklı şeylere, tecrübelere sahip oldum. Ve tek öğrendiğim şey istediğim her şeye nasıl sahip olabileceğimse Bu hayatta buydu. İstediğim her şeyi hayatıma çekebiliyordum. Onları kovalamak yerine, para kazanmak için daha çok çalışmak yerine, sevgili bulmak için herkese konuşmak yerine tam tersine ya da bunun gibi ne istiyorsam hayatımda hepsini şöyle yaparak hayatıma çekmeyi başarabildim. İşte ayın şu günü, şu tarihte şunu yazın, bu olacak. İşte ikizler burcusun, a şu su burcu olmaz. Bunlar bana göre tamamen farklı. Eğer bir şey istiyorsanız tüm evren sizin için şekillenmesi gerekecek kadar açık olmanız gerekiyor. Yıldızın şekilleri size göre şekillensin. Siz yılların, yıldızların işte bir tarafa kaldı, aa bugün sevgiliniz olmayacak, işte yarın olacak. Tamamen doğru olduğunu düşünsem bile astrolojinin tam bu şekilde değil. Siz bu kişi olursanız zaten bu sistem sizin için çalışacak. Şimdi ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Ve lütfen bu şeye sahip olanların hepsini yorumda, açıklamalarda yazıp sevdiğiyle paylaşmasını istiyorum. Çünkü bakın, başarı insanoğlunun öğretilen en büyük yanlışlardan bir tanesi. Bize hep öyle yanlış öğrettiler. Özellikle Türkiye'de yaşadıysanız, çoğu benim yaş dönemimdeyseniz, seksenler doksanlar arasındaysanız bize öğretilen biraz yanlış. Çünkü orada çok uçurum bir kopuş noktası var. Yapmanız gereken şeyi söylüyorum. İstediğiniz şeyleri kağıda yazabilirsiniz. Unutmayacaksınız. Benim hepsi kalbimde zaten. Aklımda, kalbimde, ruhumda. Çünkü istediğim şeyler gerçekten çok az. E bunu niye kendi hayatıma çevan çekemiyorum diye düşünüyorsanız bunu bilerek şu an yapmıyorum. Çünkü her şeyin de adım adım olması gerektiğini düşünüyorum. Bir şey daha tam bana verilen şeyi tam bitirmeden ötekisine geçmek bana doğru gelmiyor. O yüzden hani her şeyin bir zamanı var, belirli bir olgunluğu var. Bu şeye benzer. Şimdi elli yaşında birisine Ferrari verirsiniz, yirmi yaşındaki gibi hissetmez. Hepsinin hayatta tecrübelerin bile zamanı var. Benim yaşlarda bu yaşadığım ekonomik özgürlük, istediğim yere gidebilmek, istediğim şeyi yapabilmek, binlerce insana yardımcı olabilmek, milyonlarca insana ulaşabilmek benim hayalimin en büyük parçalarından bir tanesi. Şu an bunun tadını çıkartıyorum. Yarın çok daha farklı büyük projelerin devamını sağlayacağız. Bu duyguları niye yaşayın diyoruz? Bu dünyada korktuğumuz her şey aslında bir anda başımıza geliyor. Hiç fark ettiniz mi? Aman o bana olmasın dediğiniz çoğu şeyi yaşamışsınızdır. Ya da kimi kınadıysanız çoğu zaman hepsi başınıza gelmiştir. Aa, o da öyle yapıyor falan dersiniz. Yarın hayatınızda. Ben her zaman bu örneği veririm. Çünkü doğru. Sevgiliniz yoktur, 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 yoktur. Yıllar boyunca, belki aylar boyunca bu size kalmış tabii ki. Ne, nasıl baktığınızla alakalı bu durum ama bir tane hayatınıza birisini alırsınız. Ertesi gün hepsi bir anda size fazlasıyla bir anda yazmaya, konuşmaya ve o şey açılır. Ağ açılır. Tek sebebi bunu yaparken siz zaten var olduğunu hissettiğiniz için dışarıdan da daha çok olan şeyleri kendinize çekiyorsunuz. Para da böyle bir şey. Hani param yok, şu nasıl olacak, ay sonu nasıl getireceğim? Bu korkular size bu korkuların devamını getirecek. Bundan çıkabilmek için ilk önce o korkunun üstüne gidip bu korkuyu kırmamız gerekiyor. Para korkusunu kırmak istiyorsanız kendi işinizi kurmak zorundasınız. Çünkü başkası için çalıştığınız sisteme baktığınızda o insanlar size çalıştığınız saat boyunca para veriyor ve bir insanoğlu olarak günde yirmi dört saatimiz var. Günde saat başı yüz lira alsanız, bütün gün çalışsanız ki imkansız varsayalım siz robotsunuz, uyumadan çalışabiliyorsunuz, yemeden çalışabiliyorsunuz, ailenizi görmeden iki iki bin dört yüz Türk lirası kazanırsınız günde. Sevgili arkadaşlar, bunu para için değil de paranın sizin aynı şekilde yaptığını anladığınızda bunun için de ticaretinizi otomatik e, yapay zeka sistemleriyle kurmanız lazım. Her dönemin hayatta böyle iniş çıkışları vardır. Bu döneminde en iyi çıkışlarından bir tanesi yapay zeka. Dünyanın, hatta Matrix'in kapılarını sonuna kadar ardalayan şey. Ben şunun gerçek hayatla aslında arka taraftaki gerçek hayatın arasındaki o anahtarın yapay zeka olduğuna inanıyorum. Böylelikle iki gerçekliği de çok rahat bir şekilde görebileceğiz. Belki çok yakın zamanda ışınlanma çıkacak, uzaya gitme çıkacak. Tabii ki çok daha farklı e, bölümlere, yerin altına ulaşabileceğiz. Tüm e, yaratılmış hastalıkların kökenini ve bunların çözümlerini, yediğimiz bütün bitkilerin arasında farklı bitkilere ulaşabileceğimizi ve bunları insanlığı kötü alışkanlıklardan kurtarabileceğini gibi gibi çok daha öğrenebileceğimiz yüzyıllar boyunca şeyler olacak. Açık olmak çok önemli. Bu duygular size bunları getiriyor. Ben ne zaman ki hayatımda bu korkuların artık içinden geçtim ve kafamda korktuğum kadar hiçbirinin gerçek olmadığını fark ettim ve bu korkuyu kafamın içerisinde ben yarattığımı fark ettim ki bu bir bilimsel bir gerçek. Yaşadığımız, korkacağımızı ya da işimi kaybedersem o olursa bu olursa dediğimiz çoğu şeyin yüzde otuzu mu yüzde kırkı mı gerçek senaryosundan daha iyi, çünkü kafamızda kurduğumuz en kötüsü oluyor genellikle. Bunu bir lamba gibi alfadan beta'ya açmamız lazım. Bu korkular sizi hep aşağıda kalmanızı sağlayan o kriterler. Öyle olmasa dünyanın yüzde onu dünyanın yüzde doksanı satın alacak kadar zengin olmaz. Bu insanların bildiği bir şey var ve ben de bunu öğrendiğimde İngiltere'deki en top one diyorlar. Top one. yüzde onluk kesime girdim gelir olarak. İnsanlık olarak her zaman çalışıyorum. Farklı bir şey de zengin olabilmek, varlıklı olabilmek çok farklı bir şey. O yüzden istediğiniz şeylerin hayatınıza gelmesini istiyorsanız bir an ilk önce durun. Kafanızdaki bütün o şeyleri, korkuları, kaygıları bırakmanız lazım. Onun üstüne yazamaz. Şu arkadaş bunu yapmaya çalışıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Karalanmış bir kağıdın üzerine tekrar aa ben iyiyim, ben mutluyum, ben zenginim. Bunlar çalışmaz. Yeni bir sayfa açmanız lazım. Kendinize bir saat, iki saat, üç saat, beş saat bir gün ayırın. Nefes alın, nefesinizi verin. Kendinizi bir ruhen ve bedenen temizleyin. Düşüncelerden, kötülerden, yapamazsınlardan, edemezsinler. Bir anda olduğunuz şey olmayı unutun. Bir anda Akın olmayın. Bir anda Ahmet, Ayşe, Fatma kimseniz olmayın. Sizi, sizi yaptığını düşündüğünüz özelliklerden kurtulun. Ben beş sene falanca şirketin işte halkla ilişkilerinde çalışıyorum. Biri size bir şey dediğinde merhaba ben Ayşe halkla ilişkiler müdürüyüm. Sen halkla ilişkilerde çalışıyor olabilirsin. Halkla ilişkiler müdürü de olabilir. Bunu insanlara bir statü olarak da göstermeye çalışabilirsin ama çok güzel bir Kızılderili'nin bir lafı vardı. Sahip olmak istediklerimizin neredeyse hepsi bir saat sonra bize sahip olur. Halkla ilişkiler sana sahip olmuş. Onu demeye çalışıyorum. Ya da başka bir iş. Belki yarın başka bir işte çalışacaksın. O zaman ne yapacaksın? Ya da kariyerini tamamen değiştirecek. Karakterini de değiştirmen gerekecek. O yüzden senin sahip olduğun her şeyden ilk önce ayrılman lazım. Bırak demiyorum. Sadece onlar seni sen yapan şeyler değil. Zamanında bir şeyler katmıştır ama o kadar. Kazandığın para, o sahip olduğun şeyler seni sen yapan ya da ünün, şanın bu yüzden sen değil. Bunu anlaman lazım. Biliyorum biraz karışık ama Bence bunu anlarsan zaten e, en büyük adımı yapmış olur. İlk önce bir kendin ol. Yeteneklerin olabilir, akıllı olabilirsin, başarılı olabilirsin. Ne olursan ol. Bunlar bu tarafta dursun. Sen ilk önce kendin ol. Kendini unut. Kendine şunu sor. Zaten bu şeylere sahip olsaydım şu an. Ev mi istiyorsun, araba mı istiyorsun, ne istiyorsan. Nasıl bir hareket ve tutum içerisine geçerdin? Düşünsene kapıda araban bekliyor. Anahtar Ferrari'nin kapında bekliyor. Ne yapardın? Koşa koşa giderdin, anahtarı açmaya çalışırdın. Bir an arka tarafta sürücü belgeni unuttuğunun farkına varırdın. Çünkü o panikle hatırlamazsın. Gidersin geri alırsın. Gözünü kapat, orada ol ya. Çünkü sen sahip olmak istediğin her şeyi kendi başına yapabileceğini sahiplenebilecek kadar farklı bakıyorsun hayata. Yaradan'ın ya da enerjinin ya da ne diye çağırıyorsan hepsine saygı duyuyorum. Şeyi böyle çalışmıyor. Onun sana verdiği şeyleri sen kendi başına çalışarak sahip olabileceğini düşünüyorsun ve o yüzden bugün o istediğin hiçbir şeyin çoğuna sahip değil. Ben de yıllar boyunca her şeye çalışarak sahip olur diye düşünüyordum. Öyle değil. Sen ne zaman ki onun sana verdiği her şeye şükrediyorsun ve teşekkür ediyorsun, o sana fazlasıyla veriyor. Çünkü onunki sınırsızken senin yapmaya çalışacakların hep sınırlı olacak. Bazı şeyleri anlamak zaman alıyor. Ben otuz altı yaşımda, ben otuzlu yaşlarımda bunu keşfettim. Ee, o kadar çok yoğun bir tempoyla çalışıyordum ki günde on beş on altı saat gece gündüz bilgisayar başında bir gün neredeyse tükenmişlik sendromu denilen bir şey gibi bir şey oldu. İstediğim her şeye sahiptim ama çok mutsuzdum ve kendime şunu söyledim. Ben ne yapıyorum bu hayatta? Amacım ne? Niye bu kadar çok çalışıyorum? Sonra bir baktım ki vizyon ve misyonum var. O zaman o araçların hepsini bırakıp amaçlara odaklandım. Vizyonum ve misyonumu nasıl daha ileri boyutlara götürebilirim? Nasıl daha çok kişiye ulaşabilirim? Nasıl daha çok kişiye yardımcı olabilirim? Nasıl daha büyük işler yapabilirim ve nasıl dünyayı değiştirebilecek projeler sunabilirim? İnsanlığın hayatına yaratılmış her şey, insanlığa fayda. Benim çalışma tempom yine devam etti ama çalıştığımı gerçekten çok fazla hissetmedim. Çoğu zaman kendime tatil molalar verdim. Para kendiliğinden gelmeye fazlasıyla başladı. Belki on kat, belki yüz kat ve her şeyden de önemlisi mutluluğuma her gün mutluluk katıldı. Artık eski panik ataklar, eski sinirler, eski korkular, eski kayıplar hepsi bir anda sanki benden gitti. Üstüme yapışan bir şeydi de bir anda kendiliğinden gitti. Bugün sevgili arkadaşım, sana öğretilen her şeyiyle para kazanmaya çalışıyorsan ve eğitimler, tonlarca paralar veriyorsan bu bilince sahip olmadan o şeylerin çoğuna sahip olamayacak. İnşallah olursun. Bu gönülden istediğim şey. Fakat bu şeye benziyor. Araba kullanmayı bilmeden, ehliyet almadan araba kullanmayı bilmeye benziyor. Arabanın modeli ne olursa olsun ehliyet ve araba kullanmayı öğretilmediyse daha önce kullanamaz. Kapıda durur. O yüzden evrenin yasalarını anlaman çok önemli. Bu şeyi deneyip de yedi gün içerisinde sonuç alamayan varsa lütfen bana yaz. Elimden geldiğince yardımcı olacağım. Yorumlarda yazın. Size nasıl çözüleceğini elimden geldiğince anlatacağım. Zengin olduktan sonra inşallah Londra'yı ziyaret edersiniz. Ya da bir şekilde Londra'yı ziyaret edersiniz. Sizi hep burada bekliyor olacağım. Elimden geldiğince sizlerle görüşmeye, açmış olduğumuz ofiste sizleri ağırlamaya ya da dışarıda güzel bir yerde kahve içip muhabbet etmeye.
Tabii ki müsait olduğumuz ve güzel olduğumuz her anda güzel bir şekilde birlikte paylaşmak dileğiyle sevgili arkadaşlar. Ta ki o zamana kadar hayallerinizin gerçekleşmesini ve sizin yüzünüzdeki mutluluğu görmek için sabırsızlanıyorum. Okyanusi Akın Yılmaz Instagram hesabından lütfen bu yaşadığınız anı sahip olduğunuzda fotoğrafla benimle paylaşın. Çünkü sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuz.